Bugün sizlere zayıflamanıza yardımcı olacak detoks sularından bahsedeceğiz. Birkaç tane detoks suyumuz var. Aynı zamanda bunların neye iyi geldiği hakkında da biraz küçük bilgiler vereceğiz size. Detoks suları aslında zayıflamamıza yardımcı olmasının yanında sindirim sistemimizi rahatlatan, yağ yakımını sağlayan, ödem atıcı olarak da kullandığımız farklı farklı sularımız var. Genelde danışanlarımızda en çok gördüğümüz sıkıntı diyet yaparken tatlı krizleri. Tatlı krizlerini nasıl aşabilirim? Bunun üstesinden nasıl gelebilirim diye birçok soruyla karşılaşıyoruz aslında. Bizim en basit vereceğimiz cevap tarçın kullanımı oluyor. Bunun için de size özel hazırladığımız detoks suyumuzun tarifinde 3 tane kabuk tarçın kullanıyoruz. Bunları detoks sularını hazırlarken bir püf noktasını daha vermek istiyorum aslında. Geceden hazırlarsanız içindeki özlerini sabaha kadar daha çok bırakacağı için detoks suyundan daha verimli bir şekilde faydalanmış olursunuz. Tatlı krizleri için de bizim en çok önerdiğimiz yarım elma, 3 tane kabuk tarçın ve 3-4 parça zencefil. Bu hazırladığımız detoks suyunu geceden hazırlayalım ve gün içinde tüketmeye çalışalım. Bu bizim tatlı krizlerimizi önleyecek, aynı zamanda kilo vermemize yardımcı olacak bir tarifimiz. İkinci tarifimize gelecek olursak, ödem atıcı tarifimizde de ödem atıcı olarak limonu ve naneyi biz tavsiye ediyoruz. Zencefil de aynı zamanda yağ yakımını destekleyecektir. Portakal da biraz aroma verecektir. Bunun içinde 2 dilim limonumuz var. Yine kabuk tarçınımızı ihmal etmiyoruz. Çünkü kan şekeri bizim için her zaman önemli ve tarçın bizim kan şekerimizi stabil şekilde durmasını sağlıyor. Yağ yakımı için bir miktar zencefil koyuyoruz. Biraz nane, bir iki dilim de portakalımız var. İkinci detoks suyumuz da hazır. Sıra geldi hem yağ yakıcı hem de ödem atıcı diyetlerin en çok vazgeçilmez detoks suyuna. Bu detoks suyumuzun diğerlerinden farkı içine bir şişe maden suyu koyuyoruz. Yine ihmal etmediğimiz kabuk tarçınımız var. Yağ yakıcı ve ödem atıcı olarak ananas dilimlerini koyuyoruz. Bir yuvarlak ananas dilimi bizim için yeterli aslında. Bir miktar salatalığımız var. Yine yağ yakıcı olarak limondan destek alıyoruz. Bu şekilde üçüncü detoks suyumuzu da hazırlıyoruz. İhtiyacınıza göre diyet yaparken bu 3 detoks suyundan birini kullanabilirsiniz. Şifa olsun, fit bedenler, sağlıklı yarınlar.
Soru şu, her gün tüketmenin sakıncası var mı? Yani ne sıklıkla içmeliyiz?
Her gün bunları tüketebiliriz çünkü içine koyduğumuz besinler aslında bizim için faydalı besinler olduğu için bizim için hiçbir zararı yok. Onun yanında su içmekte zorlanan insanlar için aslında bir alternatif. Diyet yaparken ya da normal sağlığımız için de aslında su tüketimi çok önemli olduğu için su tüketiminde de zorlanan insanlar için aromalı su içmek, sevdikleri meyvelerle, sebzelerle sularını aromalandırmak onlar için ekstra bir avantaj sağlıyor.
Peki tarçınlı su diyetiyle arasında ne gibi benzerlik var?
Ya tarçının üstünde özellikle şu yüzden durdum aslında. Tarçın gerçekten kan şekeri düşmesini, tatlı krizlerin, özellikle bayanların tatlı krizlerine karşı bir sıkıntısı oluyor diyetlerde. Tarçın ve elmanın bileşimi bu tatlı krizlerin biraz üstesinden gelmeye yardımcı oluyor. Ama özellikle ben bütün detoks sularında tarçını kullanmayı tercih ediyorum ki kan şekerinde bir sıkıntı yaşamayalım diyet yaparken.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
O halde fit bedenler.
Sağlıklı yarınlar.